Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size internetsiz 3 oyun önereceğim. Dakika, ben hemen internetimi açıyorum. Çaldı. Evet arkadaşlar, şimdi birinci oyunumuz Telescope arkadaşlar. Telescope bir tane şarkı oyunu. Yani çoğu kişi bilir bu oyunu. Hemen bir tane giriş yapayım. Böyle tam oyun yani. Çok kişi bilir. Yani neyse, ben atlıyorum. İkinci oyunumuza geçelim. Üçüncü oyunumuz arkadaşlar nerede? Slither.io arkadaşlar. Aslında 4 oyun önereceğim. 5 de olabilir. Bayağı bir tane oyun önereceğim. Slither.io arkadaşlar. Slither.io yılan oyunu. Zaten bunu da bilen bilir yani. Bunu bilmeyen varsa yani ben de bilmiyorum yani. Oo, yedik adamı. Neyse, hemen yenilelim. Sırada daha çok oyunumuz var arkadaşlar. Şimdi Slither.io'yu da geçtik. Smash Hit arkadaşlar. Bu oyunu herkes bilir yani. Bu oyun internetsiz bir oyun. Ay, oyun da güzel yani. Ben oynuyorum bazen. Köye gidiyoruz biz. Bazenleri köyde internet çekmiyor. İnternet var ama bazen çekmiyor. Bunları vuruyorsunuz. 3 tane atış hakkı kazanıyorsunuz. Sizin 10 atış hakkıyla mı ne başlıyordu? Bakın yani böyle bir tane oyun. Şimdi ben yine bunu geçeceğim. Hemen atış haklarımı bitireyim. Hızlı geçiyorum ki video çok uzamasın oğlum yani. Geç Smash Hit'ten sonra önereceğim oyun hangisiydi? Arkadaşlar, Surge Offline bu son oyunumuz. Surge Offline bir tane kutu simülatörüne benzer oyundur. İnternetsizdir ama tüm karakterleriniz var yani. İnternetsiz. Bir de şöyle çok güzel bir yanı var arkadaşlar. Mesela ben çok oynamıyorum bu oyunu. Mesela internet siz bir de arkadaşlar gerçek maça girebilirsiniz. Bakın, bir de herkes sizi izleyebiliyor.
Benim annem.
Annem konuşuyor arkadaşlar.
Ne fasulyesi?
Böyle bakın. Görüyor musunuz?
Ne fasulyesi?
Görüyor musunuz?
Yok.
Bakın.
Olanı yaptım yedim.
Bakın, bildiğiniz Brawl Stars yani. Bu tarz videolar için devamı için abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.